Günaydın. Bugün pikniğe gideceğiz ve bugünü vloglamak istedim. Sizi de benimle birlikte götüreceğim. Şimdi böyle bir giyindim. Sadece eşarbımı takmadım. Yüzüme bir şeyler yapmak istiyorum ilk önce. Ondan sonra da eşarbımı giyeceğim. Mutfakta hazırlık falan yapacağız. Sonra pikniğe gideceğiz. Bugünü sizlerle birlikte geçirmek istiyorum. İyi seyirler dilerim. Biraz çantamı boşalttım. Şunu yeni aldım. Bunu denemek istiyorum. Sanırım bu yeni çıkmış ya da ben yeni gördüm. Kapatıcım bitmişti. Bitmişti değil aslında. Bu bitmiyor arkadaşlar. Sadece kurumaya döndü artık. Yani çatlaklar falan oluştu. Bu bende 2 aydır falan var ve asla bitmiyor. O yüzden bunu denemek istedim şimdi. Bunu birlikte bir deneyelim. Şimdi göz altlarıma sürüyorum. Fırçası da böyle. Ördek. Ördek ağzı gibi. Kameraya bakarak yapıyorum bu arada. Ekrana bakıyorum yani. Ön kameraya geçtim. O yüzden buraları muhtemelen hızlandırırım. Evet, eşarbımı ve makyajımı yaptım. Şimdi mutfağa gidip hazırlanıyorum. Bu başımdakiyle üstümdeki giydiğimin alaka seviyesi sıfır biliyorum ama pikniğe gidiyoruz ve rahat olmak istiyorum. Başka da hırkam yok. Bu eşarp da çok rahat. O yüzden şu an hiç umurumda değil. Mutfağa gidip hazırlanalım bir an önce. Şimdi mutfağa geldim. Şef önlüğü gibi <laughs> üstümdeki de çok komik oldu. Şimdi mutfağa geldim. Makarna haşlamıştım. Onu yoğurtlayacağım işte içine. Muhtemelen yine şey koyarım. Yoğurt. İçine şey koyacağım. Kurutulmuş domates. Sarımsak. Bir şey fark ettim. Bir makarna salatasındaki en önemli şey yok. Bunu da koyacağız içine. Yaramaz. İn aşağıya. Makarna salatasındaki en önemli şey yok bir kere. Kornişon turşu yok. Şimdi kapya biberimi ve kurutulmuş domatesimi falan doğrayacağım. Yeni tahta aldım. Nasıl? Harika.
Şimdi kapya biberle domatesimi doğradım. Burada yoğurtla birleştireceğim. Üstüne de sarımsak şey yapacağım. Bu sırada da biraz konuşalım istedim. Geçen gün, yani bundan 2 gün önce benim inanılmaz boynum tutuldu. Sanırım şu sıralar çok varmış bu boyun tutulması. Yani kime boynum tutuldu diyorsam o da aa benim de boynum tutuktu birkaç gün önce falan diyor. Sizde de oldu mu hiç? Bilmiyorum, aşırı kötüydüm. Hastaneye gittim geldim, iğne oldum. Sürekli krem sürdü annem boynuma. Ama böyle hani tamamen böyleyim yani, robot gibiyim. Hiç hareket edemiyorum. Çok kötüydüm ama şimdi çok şükür iyiyim. Yani daha iyiyim. Tamamen geçmiş değil. Boynumu hareket ettirebiliyorum ama ağrı devam ediyor maalesef. Bilmiyorum, çok kötüydü. İğne bir kere hiçbir işe yaramadı. O zaten biraz değişikti. İğnenin işe yaramaması. Ben iğne vurulunca akşama düzelirim diyordum ama gerçekten hiçbir işe yaramadı. Ay bir de bunun üstüne annemin boynuma sürdüğü ilaç alerji yaptı. O alerji yaptığı için böyle boynum yandı, böyle kıpkırmızıydı. Pıt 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 böyle sanki egzama olmuş gibiydi. O da ayrı bir serüvendi yani benim için. Hayatımda hiç bu kadar boynum tutulmamıştı. Neyse ki şimdi bir problem yok ama bir daha sakın boynum tutulmasın yani. Şu makarnayı yapmayı bitireyim, size yavru kedilerimi göstereceğim. Geçen videoda paylaştım. Evet, piknik çantasını hazırladım. Şimdi kendi çantamı hazırlayayım. Bunu alacağım yanıma. Sırt çantası böyle küçük. Şimdi sizi bir yere sabitleyeyim. Şuraya sabitleyeyim mesela. Bu kedileri göstereceğim demiştim. Onları göstermeye geldim odaya şimdi size. Bakıyoruz. Uyuyorlar şu an. Bunun adı Ramazan. Bunun adı Şeker. Tek dişi olan bu. Şu cılız. En son doğan ve en <laughs> küçük olan. Şunun adını hatırlamıyorum. Şunun adı da Bedo. Onun adını annem değiştirmiş çünkü o yüzden hatırlamıyorum şu an. Pişt. Pişt. Bak.